Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ermeni heyeti ile Gümrü Antlaşması'nı görüşmeye başladık. 27 Kasım'da Ermenilere Sevr Antlaşması'ndaki imzalarını geri aldırdık. Bugünü bu uğursuz antlaşmanın yırtıldığı gün olarak kutladık. Bu olayı Ankara'ya müjdeledim. 2-3 Aralık gecesi Gümrü Antlaşması'nı imzaladık. Antlaşma şartı olarak Ankara'nın istediği gibi 2000 tüfek, 3 batarya, 12 dağ topu, 40 makinalı tüfeği Ermenilerden aldım. Doğu cephesinin ilk armağanı olarak Batı cephesine ulaştırılmak üzere yola çıkardım. Buna göre hangilerine ulaşılabilir dedi. Bakalım hemen. Uluslararası alanda siyasi başarı kazanılmıştır bilgisine ulaşabiliriz arkadaşlar. Çünkü burada Ermeniler Sevr'deki imzalarını geri çekmişlerse biz burada başarı almışız demektir. Birinci bilgi doğrudur. Milli mücadele döneminin savaş safhası sona ermiştir. Arkadaşlar milli mücadelenin tam anlamıyla savaş olarak bittiğine dair hiçbir şey buradan çıkmayacağı için ikinci bilgimiz yanlıştır. Ermeniler Sevr Antlaşması ile elde ettikleri kazanımlardan vazgeçmişlerdir bilgisine de burada Ermenilere Sevr Antlaşması'ndaki imzalarını geri aldırdık bölümünden ulaşabiliriz. Yani üçüncü bilgi de doğrudur. Sorumuzun cevabı 1 ve 3'ün olduğu B şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda 1. ve 2. İnönü Savaşlarına katılan Türk ve Yunan kuvvetlerine ait bilgiler verilmiştir. Tabloda verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar 1. İnönü Savaşı'na bakın. Asker sayısı, tüfek sayısı, makinalı tüfek, hafif makinalı tüfek ve top sayısı olarak karşılaştırmalı olarak görüyoruz. Şurada genel bir baktığımız zaman asker sayısında Yunanların üstünlüğü, tüfek sayısında yine Yunanlar, ağır makinalı tüfek sayısında yine Yunanlar üstün, hafif makinalı da yine Yunanlar, top sayısında yine Yunanlar üstün. İkinci İnönü Savaşı'na baktığımız zaman yine Yunanların bariz üstünlüklerinin olduğunu görebilirsiniz. Hangisine ulaşılamaz diyor. Türk ordusu her iki tarafta da zaferle ayrılmıştır. Arkadaşlar tabloda savaşın nasıl bittiğine dair zafer ya da galibiyet ya da mağlubiyet vermediği için buna ulaşamıyoruz. Türk kuvvetlerine düzenli orduya katılım 2. İnönü Savaşı'nda artmıştır. Bakın asker sayısına baktığımız zaman 1. İnönü Savaşı'nda 8500, 2. İnönü Savaşı'nda Türk ordusu 34.175. Demek ki katılım artmıştır bilgisine buradan ulaşırız. Yunanlar mühimmat ve silah bakımından daha güçlüdür. Her iki tarafta da Yunanların daha güçlü olduğunu zaten tabloyu incelediğinizde görebilirsiniz. Asker sayısı bakımından Türk ordusu Yunan ordusuna göre daha azdır. Bakın burada neredeyse iki katımız kadarlar. Yine burada baktığımız zaman 5-6 bin civarında daha fazlalar. Yani bu bilgi de doğrudur. Ulaşılamaz olarak verilen cevap A şıkkıdır.
Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra İtilaf Devletleri TBMM hükümetine 26 Mart 1922 tarihinde bir öneri sundu. Yapılan bu teklife göre Doğu Trakya ve Edirne Yunanlara bırakılacak, Tekirdağ'a kadar olan yerler Türkiye'ye verilecekti. Doğu'da bir devlet yani Ermeni devleti kurulacak ve bu devletlerin kurulmasını Milletler Cemiyeti düzenleyecekti. Ayrıca Yunanistan ve Edirne'deki Türk azınlığın haklarını da bu cemiyet belirleyecekti. Boğazlar Türkiye'ye bırakılacak ancak burada asker bulundurulmayacaktı. Kapitülasyonlar yeniden düzenlenecekti. İtilaf devletlerinin bu önerileri Mustafa Kemal Paşa tarafından kesin bir dille reddedildi. Mustafa Kemal Paşa ne yapmış? Bakın bunu kesin bir dille reddetmiş. Çünkü Sakarya Meydan Muharebesi zaten bizim kazandığımız bir savaş. Kazandığımız bir zaferden sonra böyle bir öneriyle gelmeleri bile aslında ayıp. Buna göre İtilaf Devletleri'nin bu önerilerini Mustafa Kemal Paşa'nın aşağıdaki gerekçelerden hangisiyle reddettiği söylenebilir? Cumhuriyet'in ilanına karşı çıkılması. Bakın henüz milli mücadelenin içerisindeyiz. Cumhuriyet'in ilanı söz konusu olamayacağı için A şıkkına ulaşamayız. İstanbul hükümetinin fiilen yok sayılması da yine Mustafa Kemal Paşa'nın reddetme sebeplerinden olamaz arkadaşlar. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabul edilmesi de yine Mustafa Kemal Paşa'nın bu önerileri reddetmesinde sebep olamaz. Ancak Türk milletinin bağımsızlığına aykırı hükümler taşıması işte bu önerileri Mustafa Kemal'in reddetme gerekçesidir. Çünkü niye? Doğu Trakya'yı, Edirne'yi Yunanlar alacakmış. Doğu'da Ermeni devleti kurulacakmış. Boğazlar Türklerin olacakmış ama asker giremeyecekmiş gibi maddeler zaten bizim bağımsızlığımıza terstir. Bu yüzden reddetmiş Mustafa Kemal. Üst tarafta da bunu bahsetti. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Buna göre İstiklal yolu ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? İstanbul'dan Anadolu'ya silah ve cephane taşımak için İnebolu-Ankara arasındaki bu yola İstiklal Yolu denir. İstanbul'da Kuvayi Milliyecilerin kurduğu gizli cemiyetler elde ettikleri silahları birçok zorluğu göze alarak Anadolu'ya sevk etmişlerdir. İstanbul'dan İnebolu açıklarına gemilerle gelen silah ve cephane kayıklarla İnebolu kıyılarına taşınıyordu. Bu malzemeleri fedakar Türk kadınları, yaşlıları ve çocukları İstiklal yolunu kullanarak zor şartlar altında Ankara'ya ulaştırmışlardır. İnebolu Ankara arasında büyük zorluk ve fedakarlık içinde birlik, beraberlik ve vatanseverlik duygularıyla gerçekleştirilen bu çalışmalar cephede savaşan Türk askerinin verdiği mücadele kadar kutsaldır. Baktığımız zaman hangisi söylenemez diyor. İnebolu'dan Ankara'ya silah ve cephane taşımak için kullanılmıştır. Doğrudur. Üst tarafta zaten silah ve cephane taşımak için kullanıldığını vurgulamıştı. Türk kadını yaşlısı ve çocuğuyla bu yolda büyük fedakarlıklar göstermiştir bölümünü de bakın. Şu işaretlediğim bölümde zaten vurguladı. Türk kadını yaşlılar ve çocuklarla bu yolu kullanarak fedakarlık gösterdi dedi.
Ankara'ya ulaştırılan mühimmat Batı cephesinde düşmana karşı kullanılmıştır. Arkadaşlar mühimmatın nerede kullanıldığına dair bir bilgi görebildik mi? Buradan göremedik. Yani şurada mı kullanıldı, burada mı kullanıldı diye bir bilgi olmadığı için biz C şıkkındaki bilgiye ulaşamıyoruz. Yani bunu söyleyemeyiz. Bu yolda verilen mücadele cephede Türk askerinin verdiği mücadele kadar kutsaldır bölümünü de son bilgide gördük. O yüzden D'ye de ulaştık. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Bağımsızlık Savaşı'nın en buhranlı döneminde Mustafa Kemal'in böyle bir kongreyi toplaması onun hangi kişilik özelliğini gösterir? Kütahya Eskişehir Savaşları sırasında Yunanların saldırıya geçtikleri günlerde Mustafa Kemal Ankara'da Maarif Kongresi'nin toplanmasını istedi. Hatta dönemin Maarif Vekili yani Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey savaş nedeniyle kongreyi erteleme isteğini Mustafa Kemal'e iletmiştir. Mustafa Kemal Hamdullah Suphi Bey'e şu cevabı vermiştir. Hayır hayır, ertelemeyin. Cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Toplantıya katılacağım. Aslında bakın, Maarif'in ne olduğunun ipucunu şurada verdi. Maarif Vekili Eğitim Bakanı demek mi? Demek ki Maarif Kongresi de eğitimle ilgili bir kongreymiş. Mustafa Kemal'in böyle bir kongreyi en zor zamanlarda toplaması eğitime verdiği önemi gösterir. Şıklarımızın arasında da C şıkkında bu yer almaktadır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. 23 Nisan 1923'te Lozan Konferansı yeniden toplandı. 3 ay kadar süren görüşmelerin sonunda uzlaşmaya varıldı ve 24 Temmuz 1923'te Lozan Barış Antlaşması imzalandı. Ancak Musul sorunu nedeniyle Irak sınırı Lozan'da belirlenemedi. Sorunun Türkiye ile İngiltere arasında yapılacak ikili görüşmelere bırakılmasına karar verildi. Bu durumla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenebilir? Hemen bakalım. Türkiye ile İngiltere'nin çıkarları çatışmıştır. Kesinlikle bu söylenebilir arkadaşlar. Musul sorununda İngiltere ve Türkiye iki tarafta burayı bırakmak istemedikleri için zaten konu çözülemiyordu. Demek ki çatışmış ki bu sorun belirlenemedi, çözülemedi. Fransa ile İtalya İngiltere'yi Musul konusunda yalnız bırakmıştır. Bu verilen cümleden bu çıkmayacağı için B şıkkı cevabımız olamaz. Türkiye'nin bütün istekleri kabul edilmiştir bilgisine de ulaşamayız. Eğer kabul edilseydi Musul sorunu Lozan'da çözülürdü. Ancak yukarıda Musul sorunu Lozan'da çözülemedi dedi. İngiltere konferansı kendi isteği doğrultusunda yönlendirmiştir bilgisi eğer doğru olsaydı Musul İngiltere'ye direkt olarak bırakılırdı. Üst tarafta çözülemediğinden bahsetti. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.